Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir P K X D videosu ile karşınızdayım. Ve arkadaşlar bugün P K X D'ye şuna bakın şuna arkadaşlar, çok mutluyum. Bugün P K X D doğum günü güncellemesi geldi. Ay dur, ne oluyor ya? Ay, çok güzel arkadaşlar. Ben tabi biraz dolaştım. Ay bu ne? Arkadaşlar şu an her şeye bakasım var. Biraz dolaştım ama halen daha dolaşasım var. Acaba şuradan aşağıya mı atlasam? Neyse koş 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 koş. Aa, burada konfetiler falan var. Çok güzel arkadaşlar. Ay Nimda'nın evi de var arkadaşlar bu arada. Bu da Nimda'nın evi. Şurada bizim fotoğrafımız oluyor şu yuvarlakta. Anam ne oluyor? Bakın bakın bakın, burada yeni danslar gelmiş mi? Yeni dans var mı? Bana dans ver, dans. Yokmuş arkadaşlar. Buna bakalım. Dans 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 dans. Bu arada arkadaşlar elmasımı görüyor musunuz? Ben tabii dayanamadım. Neler aldım? Bir şeyler aldım. <laughs> Dayanamadım. Ve şuna bakın arkadaşlar. Doğum günü kıyafeti. Kesinlikle bunu giyiniyorum arkadaşlar. Değerlerini kapattım. Bakar mısınız şuna? Çok tatlı değil mi? Bu arada kanatlar arkada kaldı ya. Neyse. Bu arada ben pasta falan da aldım. <laughs> Dayanamadım. Hemen koş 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 koş. Bu arada arkadaşlar ben bu güncellemeyi gelir gelmez çekmek istiyordum. Fakat geldiği zaman ben güncellemeyi unuttum. Bu yüzden çekmem biraz zor oldu. Bu arada arkadaşlar ben ne gördüm hiç kimse inanamaz. Derenin altında sürpriz kutu var. Hayır bu nasıl bir şey onu anlamadım. Derenin alt... Baga girdim arkadaşlar. Neyse gidelim derenin altındaki şeyi alalım. Buradan mı gidiliyordu? Ha tamam. Arkadaşlar o kaydıraktan kaydıktan sonra şu dereye düşüyoruz ya. Orada müthiş mi müthiş bir sürpriz kutu var. Bu videoda birka- birkaç tane sürpriz kutu da yerini söyleyeceğim size. Şuradan şuraya. Ben taktik buldum. Buradan buraya gidiyoruz. Sonra buradan böyle aşağı bırakıyoruz birazcık kendimizi. Sonra buradan böyle uçuyoruz. Uç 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 uç. Tamam buraya geldik. Evet çok güzel. Bakın bakın gördünüz mü sürpriz kutunu? Bakın şuna, derenin orada sürpriz kutu var. Hemen buradan zıplıyoruz. Ha, ben bunun için mi buraya indim? Ay gereksiz ya. Bunlar nasıl orada duruyor? Oo ben de durabilir miyim acaba? Ben ben aşağı düşüyorum birazcık arkadaşlar. Neyse ben eve gideyim en iyisi, artık bir eşyalarıma bakacağım. Aldım ben bile daha bakmadım arkadaşlar. Daha o pamuk şekerden bir ısırık <laughs> almadım yani. Sizi bekledim tabii ki de. Video çekmeyi bekledim size. Ay çok heyecanlıyım. Bir de pasta var arkadaşlar. Muah, leziz mi leziz ama bir dilim bile almadım. Daha Şey e, pastaneden yeni aldım geldim <laughs> arkadaşlar. Neyse biz kendi kıyafetlerimizi giyinelim. Şu, nereye girdim ya? Şimdi şurada nerede nerede? O şunlara bakın arkadaşlar. Bunların hepsinden teker teker alacağım ve de evime Crazy Run getiriyorum arkadaşlar. Crazy Run oynamak isteyenler evime gelebilir. Şundan bir tane almak istiyorum zaten. Alacağım bundan da zaten. Zaten ben de para bol arkadaşlar. Ben istesem on saniyede bir milyon tane para biriktiririm zaten. O yüzden ben nereye yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şuraya Crazy Run yapmak istiyorum ama burayı bozmak hiç istemedim. Şuraya Crazy Run yapayım dedim. Buradan yuvarlak mı yapacağız dedim. O yüzden başka bir evime Crazy Run yapmaya karar verdim. Ya da büyük bir ihtimal burayı boşaltıp yaparım ama burası olmaz. Ben şöyle geniş bir eve Crazy Run yaparım. Ev alacağım arkadaşlar. Crazy Run evi alacağım bu arada. Onun için beni şey izlemeye devam edin. Unuttum, dilimde bağlamaya şey oldu. <laughs> Aha bakın bakın bakın. Allah'ım şunun güzelliğine bakın. Bir dakika şunu bir dakika kutuya at. Ay bir dakika. Ay elim ayağıma dolaştı arkadaşlar. Çık dışarı, çık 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 çık. Oyuncaklarda mıydı? Ha. Ay buraya koyacağım. Leziz bir şey bizi bekliyor arkadaşlar. Çok leziz olacak kesin. Oyuncaklarda daha şeyi bulamadım, pastayı. Pastam yok. Arkadaşlar pastayı yemişler sanırım. Ha burada tamam. Pastayı daha şöyle üst, ikinci kata çıkalım. Nerede? Ha. Pastayı ben şuraya koymak istiyorum arkadaşlar. Burası çok yakışır pasta için. Şöyle biraz çıkaralım. Biraz ortalayalım. Tamam dursun bu burada. Çok güzel oldu. Hadi gelin bir pastamızın bir tadına bakalım. Acaba tadı nasıl arkadaşlar? Çok merak ettim. Leziz olmalı. Ay bıçak almayı unuttum. Neyse mutfakta buradayız zaten. Oradan bir tane bıçak alırım şimdi ben. La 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 la. Burada mıydı? Ha şuradaydı. Heh. Tamamdır, şimdi gidip bir keseyim o pastayı da bir leziz leziz yiyeyim. Of of of, pastanın güzelliğine bak. Şuradan bir dilim alayım. Oy çok güzel olacak kesin ya. Dur şuraya oturayım da yiyeyim. Aa televizyon da açık hazırken. Hazır televizyon da açık şöyle. Ay ne kadar tatlı bir kaplumbağa uçmaya çalışıyor. <laughs> Oh tadı çok güzelmiş. Telefonuma bildirim geldi. Ne geldi? Aa! Aa! Tuş açılmış. Aa! Çok mutluyum. Çok mutluyum. Sadık dost otuz seviye atladı. Oo, yok artık otuzdan seviye çatlatamam. Pardon da. Buradan havuza atlayalım mı? Uy! Çok güzeldi arkadaşlar. Hadi gidelim. Hadi bir gidelim bir şöyle bir leziz bir pamuk şeker yiyelim arkadaşlar. Bir pamuk şeker. Leziz bir pamuk şeker yiyelim. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Oh çok güzelmiş arkadaşlar tadı da. Leziz mi leziz, leziz mi leziz. Acaba şu sularda da yüzülüyor mu? Çok merak ettim. Aa bir tane daha sürpriz kutu. Aa! Robot değişmiş bu arada arkadaşlar, farkında mısınız? Neyse hadi gelin sürpriz kutuyu alalım. Ne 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 Uhu, şuraya çıkalım. Ana robotçuk beni niye ettiriyorsun? Benim de suçum vardı. Hemen buradan buraya hoppacı hoppacı. Allah hoppacı düşüyorum hoppacı. Hop bunu da aldık. Yes, elmas verdi. <laughs> Zaten bir sürü elmasım var ya. Arkadaşlar acaba zırh mı alsam ya? Hmm, karar veremedim. Paramı boşa harcamak istemiyorum çünkü. Hop burada yüzebiliyor muyuz? Yok, burada yürünüyor. Aa, suda uçtum. Suda uçtum arkadaşlar. Bana bir alkış lütfen. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ah, aha aha buldum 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 buldum. Orada bir tane daha var. Orada bir tane daha var. O o o evin içi geniş oyun evi ne dolu o oyun evi. Aynen aynen aynen. Oyun evi koş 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 koş. <laughs> Şu an bir şeye girdim arkadaşlar. Bir kapıldım kendime. Koş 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 koş. Oyun evine güzel bir boşluk bir yer. Oraya hay ha, tamam oraya bir tane crazy run yapabilirim sonra da ama burada da bir tane sürpriz kutu vardı. Ha bunu da alalım sonra yapalım. Aa orada bir tane yarış vardı. Ay <laughs> kafayı yiyorum şu an. Bu arada yarışta hiç yarışmadım. Buradan da kıyafet alabilirsiniz arkadaşlarım. Bak arkadaşlarıma kıyafet ver tamam, vermezsen bozuşuruz ha. Bedavadan da ver. Nasıl veriyorsan ver. Bedavadan da vereceksin. Nasıl veriyorsan ver ama vereceksin. Bedavadan da olsa vereceksin abi. Hadi gelin şu oyun evine bir dalalım arkadaşlar. Of. Daldık güzel. Ay bu ne? Anam. Ay. Ay yukarıda Crazy Run var. Nereden başlıyor o Crazy Run? E, tabii ben başlıyorum. Ben beklemeden başladım. Ay bura neresi? Ay labirent yapmış. Labirente girilmiyor yalnız. Aa girem. Ha girdim. Bura neresi, labirent mi? Ha bura bitiş yeri. Buradan geliyorsun, bitiriyorsun. E biz nereden başlıyoruz? Buradan mı? Ben hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar ben bunun daha güzelini yaparım. Siz bunu boş verin. Ev güzel sadece. altı yüz elli mi? Ha içindeki malzeme. Ha, vermek istemiyorum aslında. Ben kendim alırdım ya. Elmas veriyoruz arkadaşlar içindeki malzemelere. Durun bir biz bir emlaktan bir ev bakalım arkadaşlar. Bakalım. Benim de en güzel evler var zaten ama şu kokulu evi alabilirim. Ya da pastane evini ya da ne bileyim enerji evini. Roket evi zaten var. Neyse arkadaşlar gelin ben şu yarışta yarışmak için artık çok heyecanlandım. O yarış nerede? Yarış kayboldu. Ha oradaymış. <laughs> Yerini bulamadım da arkadaşlar. Hemen şuradan nasıl başlıyoruz? Anlat bakayım ha. Ben... Ne portal? Yeni dünyayı açmaya çalışıyoruz ne demek? E ama buradan oyun oynuyorlardı. Ama buradan oyun oynuyorlardı onlar. Bakın şu bulutlardan. Küstüm ben bu şeye. Küstüm sana bu arada robotçuk, haberin olsun. Hı. Aa!
Arkadaşlar robot dükkan sonra ben bir şeye girdim. Maceraya girdim ama hiç atılmak istemiyorum nedense. Çünkü hatırlarsanız en son iki yüze yakın elmasım vardı ve de tek odalı evi almıştım. Cidden boşa gitmişti. Şu an yani alsam mı almasam çok kararsız kaldım. Alsam mı ki? Pamuk şeker alsam. Benim pamuk şekerim var. Oh. Geçen yıl daha güzeldi her şey ya. dört yüz altı. Aa, bunu alsak mı acaba arkadaşlar? Çok tatlı bir motosiklet bu. Alsak mı ki? Param kalırsa alacağım arkadaşlar. Şu an almak istemiyorum. Aa! Aa! Ay! Ay! Aa, çanta gelmiş yeni. Bu ne? Yakında gelin neler gelecek? Bir gün sonra gelecekmiş, yaşasın. Ne diyor ki? yedi gün alt. Ha, bu yedi gün, bu bir gün. Ay, yeni şey geliyor, yeni şey geliyor. Ne bu, elmasla mı alınıyor? Ay arkadaşlar, ben su petini çok istiyordum. Ay çok güzel arkadaşlar. Ben bunu alabilirim bu arada. Bu şimdilik kalsın. Bunu arada kaynatırız arkadaşlarım. Ee, neredeydi o? Bu arada bu neden sürpriz? Bu arada bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şey güncellemesinde geldi. Sıfır yer çekimi öğeleri. Bu ne güncellemesine gelmişti arkadaşlar? Hatırlayanlar yorumlara yazsın. Bu dinozordu. Bunda bir güncelleme yoktu. Ay ben şunu çok beğendim. Almak istiyorum ama alamıyorum <laughs> arkadaşlar. Paramı boşa harcamak istemiyorum. Öncelikle bir tane elma alalım. Tamam arkadaşlar, ben hesabımı yaptım. Şimdi gelin biraz daha. Aa, bir tane daha sürpriz. Hadi, hadi ona gidelim. Ama çıktı mı? Ya arkadaşlar tam çıkmıştım, düştüm ya. Üf, bir daha mı çıkacağım ben buraya şimdi ya? Çık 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 çık. Çık. Üf, ben buraya çıkıp geleceğim arkadaşlar ya. Arkadaşlar buraya çıktım da burada kaldım ben. Hop. Evet işte bu. Ver şunu bana. Neyi verecek? Yeah. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Aa, ne, ne verdi bana? Aa, pet açalım mı arkadaşlar sizlerle beraber? Ben bir sürü pet aldım. Hadi gelin onları açalım. Hangisini açalım? Ben biraz reklam izleyeceğim arkadaşlar açmak için. Böyle direkt açmak istemiyorum. Elmasımı harcamak istemiyorum. Ben böyle, aa bu zaten azıcıkmış. O zaman hemen verelim, açalım. Açtım arkadaşlar. Ne geldi? <gasps> Ay, İnanmıyorum. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kesinlikle sizin şansınıza. Arkadaşlar. Nerede o? Nerede? Nerede? Nerede o? Arkadaşlar sizin şansınıza mantikor çıktı.
İnanmıyorum. Çok güzel bu. Ay kafayı yiyorum şu an. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay bu çok tatlı. Ay çok güzel bir şey bu. Ben bunun çıkacağından yani bir anda, çünkü ben bunun içinden çıkanları da bilmiyordum. Bir anda bu çıkınca Allah'ım güzelliğe bak ya. Sana bir tane kral tacı takacağım. Sen kralsın da kulakların kapandı. Ee, şöyle bakalım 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 bakalım. Sen bir şeyler alalım biz. Gel gözlük takalım biz sana en iyisi. Bunu takalım mı sana? Bu biraz şu an için büyük. Şu nasıl? Nasıl bu? Ya da bunu takalım ya. Bu biraz erkek ver cigi cigi. <laughs> Bu güzel. Bu olsun tamam. Biz bunu alıyoruz. Biz bunu alıyoruz bu arada. Beş elmas mantikoruma gitti. Bir şey olmaz. Ben niye kendime girdim? Mantikor'a girecektim. Ay arkadaşlar şu an o kadar mutluyum ki hep sizin şansınıza. Yani eğer şu an video çekmeseydim kesinlikle bize, bana mantikor çıkmazdı. Ama siz şu an video çektiğim için şuna bakın. Şuna şuna. Ay çok tatlı ya. Küçücük de. Ay ben sana oda mı yapsam acaba ya? Ay arkadaşlar bu arada mantikoru konuşturmamı istiyorsanız yorumlara, yorumlara değil, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Mantikoru konuşmamı istiyorsanız like atın arkadaşlar. Bol bol like atın. Ama bu çok tatlı ya. Bu ne? Oo, o buraya gelince hızlanıyor sanki. Hadi gelin uçalım be. Woohoo. Ay bu çok tatlı arkadaşlar ya. Ay çok tatlı. Hadi bir tane daha açalım. Belki onda da bir şey şansımız yaver gider. Hadi. Bir tane daha pet açıyorum arkadaşlar. Hangisini açalım biliyor musunuz? Bunu açalım bu sefer de. Ee, ben biraz reklam izleyip geliyorum. Sonunda reklam izlemeyi bitirebildim ya. Allah'ım ya Rabbim bitmek bilmiyor. Hemen bunu da açıyorum. Bundan ne çıkacak? Bundan ne çıkacak? Ay çok tatlı bir kedicik çıktı. Bunu çok istiyordum. Neyse. Neyse Manticore'un yanına bu heh, kaldı. <laughs> Neyse biz Manticore'umuzu geri alalım arkadaşlar. Manticore çünkü daha güzeldi. Manticore, Manticore, dit dit dit, Manticore, Manticore. Tamamdır, Manticore'umuz geri geldi arkadaşlar. Bu niye ses çıkarıyor? Ee, bu biraz e, bu Manticore'un şeyi ne? Ne tembel mi korkusuz mu ne bu? Oyuncu. Ay bir dakika. Arkadaşlar ya. Bunun nasıl geldiğini sesini bir türlü anlayamadım. Allah Allah. Neyse.
Şunu açmak istiyorum. Arkadaşlar hiç yirmi dokuz tane vermek istemiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç yirmi dokuz tane vermek istemiyorum. İlk reklam bitti. İkinci reklam izliyorum şu an arkadaşlar. Niye bu kadar uzun reklam veriyorsunuz? Geçen bundan önce açtığımız Mantikor çıkmıştı ya. E, Mantikor çıkan değil. Kedi çıkan var ya. Onun için üç tane reklam izledim. Hatta düz reklam. Normal reklam da <laughs> değildi. Böyle elmas reklamı da değildi. Ha, bakın bunda iki tane verdi. En başta yine şey reklamı vermişti. Uzun reklam vermişti. Anlamıyorum ben bu P K X'de. Neyse böyle reklamlar daha iyi, laf etmeyelim arkadaşlar. Açıyorum. Açtım. Bundan ne çıkıyor acaba? Yalnız ben elmasla şakır şakır harcıyorum ya, yedi yedi. Ne çıktı? Serçe çıktı ya, ama benim serçem vardı. Niye serçe çıktı ki? Var mıydı ya benim serçe? Varmış evet, büyütmüşüm hatta. O hiç uğraşamam ben seninle, ben mantikoruma geri dönüyorum. Mantikor çıktım, ben bundan sonra da başka özel pet çıkana kadar arkadaşlar mantikoru kullanacağım. Artık videolarımızda mantikor olacak. Hakikaten bu ses çıkarıyor arkadaşlar. Bakın demin su izledim diye ses çıkardım. Hemen girelim. Ay acaba ben şu mantikorun olduğu yumurtadan birkaç tane daha mı alsam? Ay bakın bundan çıktı mantikor arkadaşlar. Gel sana su içelim bebeğim benim. Canım ben. Yalnız kafamda parti şapkasıyla çok komik duruyorum. Bakın. Of nasıl su içiyor. Çok susamış. İç kızım iç iç. İç iç iç. İç iç iç. Ben de o sırada başka petler açayım. Sen o, o sırada iç. Ne kadar büyüdün? Oo, yarısına kadar doldu arkadaşlar. İlk seviyede hep böyle oluyor. Hep doluyor, doluyor, doluyor. Sonra beşinci seviyeye getirmek için canını dişine takıyorsun ya. Böyle aynı. Yani bunun bende bir şey yok. Arkadaşlar ya yedi elmas daha vereceğim. Başka yumurta açmak istemiyorum. Çünkü e, sonra üstüne biraz daha biriktireceğim ben. Ev alacağım, bir de zırh alacağım için para kalması gerekiyor. Ondan sonra da biraz kalsın yani, değil mi yani? Yani biraz kalması da gerekiyor ondan sonra. Gönder gelsin, kolay gelsin.
Arkadaşlar merhaba, ben Solkay, P U B G Mobile Esport Türkiye kanalına hoş
Nima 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 mira mamim. Bir tane daha son reklam, son reklam. Yaşa sen son reklam. Yaşa sen son reklam. Yaşa sen son reklam. Reklam, reklam, reklam. Arkadaşlar son reklam diye dans ettim. Son reklam üç saatte gelmedi ya. Bu nasıl iş? Neyse şimdi çarpıya bastım. Bunu da açıyorum, daha yeterli bence. Zaten diğerlerinden çıkanlar çok basit. Bundan acaba efsane çıkar mı? Ee, gerek yoktu çünkü bende vardı.
Üf, Manticore'dan başka güzel petim kalmadı ya. Diğerleri de güzel tabii ki de. Güzel petlerimi seviyorum. Kıvılcım, Midi, Tiki, Kar Tanesi, Kiki, Mantikor, Alex. Başka hiçbirisi yok. Ay Manticore'un bu arada adı ne olsa acaba ya? Çok merak ettim. Neyse ben artık eve gidiyorum. Çok yoruldum çünkü. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve halen de kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Mua.